Devletçe kararlaştırılan İran seferi, Sokollu'nun teklif ve ısrarı üzerine savaşın başlaması, tecavüzün önce düşman tarafından vukuuna bağlı tutuldu ve şurada burada başlayan bazı Gürcü isyanlarının bastırılacağı söylentisi ortaya atılarak ordu Üsküdar'a geçirildi. Yeniçerilerin türlü türlü kıyafetleri, sipahilerin kırmızı, sarı renklerle süslü bayrakları, bilhassa ordu komutanlığı karargahına mensup olanların altın, gümüş, kakmalı silahları, at takımları ve telli, sırmalı cübbe ve kaftanları, Üsküdar sahrasını bütün çiçekleri birden açılmış bir tabiat bahçesine benzetmişti. Cezmi ise bu gürültülü gösterişler arasında yüzünde zeka ışıkları parlayan mert tavırları ve göz alıcı gençliğiyle koca bir ordunun içinde en seçkin yaratık sayılacak kadar herkesin takdir ve iltifat bakışlarını üzerine çekip duruyordu. O zamanlar şimdiki gibi hızlı giden taşıt araçları bulunmadığından Erzurum'a ancak birkaç ayda varılabilirdi. Her şeyden önce beş altı yüz kadar düşman kellesi ordu komutanının ayakları ucuna yuvarlandı. Bu kelleler Van valisi Hüsrev Paşa'nın yardımıyla elde edilmişti. İran hükümeti Türk ordusunun İstanbul'dan hareketini haber alır almaz evvelce elçilikle İstanbul'a gelmiş olan ve gerek cesareti gerek siyasetiyle İran'da olağanüstü bir ün kazanan Tokmak Han'ı Gürcistan muhafızlığına tayin eylediği gibi Tebriz'deki askerine de Allah Kuli Han komutasında Van üzerinden Anadolu'ya hücum emrini vermişti. Van valisi Hüsrev Paşa, İranların tecavüzünü ve komutanlarımızdan iki zatın bir kalede muhasarada kaldığını haber aldı ise de, buna karşılık olmak üzere girişilecek hareketi gereğine göre tertiplemek için Mahmudi Haşan Bey'i altı yüz atlı ile düşmanın kuvvet miktarını keşif için gönderdi. Bu müfreze düşman ordusuna yaklaşınca İran kuvvetlerinin tahminen yirmi bin kişi kadar olduğunu gördü. Yanındaki diğer komutanlar durumu Hüsrev Paşa'ya bildirmek için geri dönmek teklifinde bulundularsa da Hasan Bey başını açarak, "Ben seksen yaşına geldim. Bir kere düşmandan yüz çevirmedim, arkamı düşman göreceğine kara toprak görsün," diyerek kılıcını çekti ve İran alaylarına doğru atını sürdü. Komutası altında bulunan askerlerin hepsi kendi aşiretlerinden, kendi yakınlarından oldukları için arkasından ayrılmadılar. Dört nala İran karakoluna çattılar. O sırada Tebriz Hanı da tesadüfen o karakolda bulunuyormuş. Bir avuç askerin koca bir ordu üzerine böyle dolu dizgin hücumu akıl kabul edecek şeylerden olmadığından Mahmudilerin saldırısını İranlıları Türk ordusunun kurduğu pusuya düşürmek için bir savaş hilesi sanır. Büyük bir telaş ile geri çekilme emri verir.
Askeri düzensizliği ve Türk süvarisinin arka arkaya hücumları bu geri çekilişi kısa zamanda müthiş bir bozguna çevirir. İran kuvvetlerinin başında bulunan Allah Kuli Han, biraz kendisini toparlayıp da Türk askerinin ardı gelmediğini görünce hiddet ve pişmanlığından tepeden tırnağa ateş kesilir, bozulan kuvvetlerini tekrar toplar, intikamını mükemmel bir şekilde almak için Van'ı kuşatmaya koşar. Mahmut Bey ise düşmanın bu hareketini haber alır almaz münasip bir yerde pusu kurar ve büyük bir ustalıkla İran ordusuna gece baskını yaparak birçok düşman askerini yine bir çırpıda tepeler. İki gün önce kazandığı güneş gibi parıltılı zafere bu gecede mehtap kadar parlak bir zafer ilave eder. Cezmi gerek yaratılışı ve gerek terbiyesi bakımından tam bir asker olduğu gibi nefsine güveni de fazlaydı. Yararlılığı sayesinde arzuladığı terakkinin gerçekleşeceğine kuvvetle inanır. Ve hele genç olduğu için terakkiden ziyade ün kazanmak sevdaları güderdi. Gerçi devletinin yolunda gerekirse canını bile feda etmeyi başlıca vazifelerinden biri ve belki birincisi bilirdi. Fakat fedakarlığının da takdir edilmesini kendince vazifeye karşılık bir hak sayıyordu. Onun nazarında ikbalin en ziyade arzuya değer tarafı şöhretti. Heyhat, o yaşta, o meziyette bir genç, bir zaman gelip de şöhreti ölümden daha fena göreceğini ve savaşa sadece ölmek arzusuyla giderek susadığı eceline bile kavuşmaktan mahrum kalacağını nereden keşfedebilirdi? İşte Cezmi o samimi duyguların etkisi altında bir türlü zafer hayalleri içinde ve yükseleceğine yüzde yüz inanarak mücessem bir ümit kesilmiş öldüğü halde İstanbul'dan çıkmıştı. Rüyalarında en büyük galibiyetlere hep kendi sebep olduğunu söylüyor. Hülyalarında savaş alanına ilk önce at sürmek şerefini hep kendine yaraşır buluyordu. Erzurum'a varıp da doğrudan doğruya devletin muntazam askeri olmayan bir aşiret müfrezesinin hem savaşı açmak hem de birbiri ardınca iki büyük zafer kazanmak şerefine kavuştuklarını işitince kendi durumunu düşünerek çok üzüldü. O zamana kadar ordu komutanına bir nevi emir subaylığı yapmaktan başka bir hizmette bulunamamıştı. İlk çıkacak fırsatta her ne şekilde olursa olsun meydana atılmayı zihninde iyice kararlaştırdı. Şiddetli bir bekleyiş içinde hayli üzüntülü günler geçirdi. Birkaç gün sonra keşif müfrezelerimizden elli altmış kişilik bir grup etrafı dolaşırken Çıldır sahrasında Tokmak Han kuvvetlerine rastladılar. Kendi sayılarının azlığına bakmaksızın uygun bir yer tutarak savaşa giriştiler. Bunu haber alan ordu komutanı hem bu müfrezeyi kurtarmak ve hem de düşmanın durumunu etraflıca tetkik etmek için o sıralarda Talya'da bulunan Diyarbakır Beylerbeyi Derviş Paşa'yı ileri harekete memur etti.
Bu haberi arkadaşları Cezmi'ye ulaştırdılar. Haber Cezmi için en büyük müjde yerine geçti. Sabırsızlıkla beklediği gün gelmişti. Çünkü Derviş Paşa'nın mahiyetinde bulunmak hemen savaşa girmek demekti. Derviş Paşa Sokullu soyundandı. Saldırdığı zaman şiddetle saldıran temiz yürekli genç bir kahraman olduğu gibi binicilikte de diğer komutanlardan ve belki Türk sipahisinin hepsinden daha üstün sayılırdı. Dünyanın en iyi binicisi olan Arap atlıları bile Derviş Paşa'nın ancak öğrencisi olabilir ve bununla övebilirlerdi. Cezmi aldığı haberin heyecanı içinde hemen yerinden fırlayarak ordu karargahına koştu. Ferhat Ağa ile şair Nevi'nin tavsiye mektupları ve bunlara ilaveten kendisinin de sevimliliği ve zarafeti sayesinde karargahın ileri gelen kişilerine kendini sevdirmişti. Derviş Paşa'nın mahiyetine girmek ve onunla birlikte savaşa girmek istediğini söyleyince ağalar ordu komutanından yalnız izin değil Derviş Paşa'ya hitaben bir de kuvvetli tavsiye aldılar. Her ne meslekte olursa olsun birinci teşebbüs, birinci hareket vicdanda ne türlü teessürler, fikirde ne yolda tasavvurlar, hasıl eylediği herkesin kendi nefsinde tecrübeyle bildiği hallerdendir. Cezmi'nin mesleği olan askerlikte ilk teşebbüsün doğuracağı teessürlerin ve tasavvurların şiddeti ise hiçbir haliyle kıyaslanamaz. İnsan ne kadar kayıtsız, ne kadar fedakar ve kahraman olursa olsun nefsini tehlikelerden korunmak endişesini ortadan kaldırmak mümkün değildir. Buna acemilik ve tecrübesizlik de eklendi mi dünyanın en zeki, en cesur insanları bile zihinlerinde bir duraklama, kalplerinde bir heyecan duymaktan kendilerini alamazlar. Gidilecek savaş alanı ise öyle bir sınav yeridir ki, ahirette en uzak mesafesi bir mermi menzilinden ibarettir. Uyuşmayanlar için insanı yok eden ölüm, düşmanın ellerinde değil, o erlerin gölgelerinde bile kendini gösterir. İnsan bastığı toprakların her tarafını kendisi için hazırlanmış bir mezar sanır. Dünyanın ne kadar güzellikleri, hayatın ne kadar lezzetleri, kalbin ne kadar emelleri varsa hepsi bir yere toplanır ve bir sinema şeridi gibi gözünün önünden geçer. İşte Cezmi savaşa gitmeyi o kadar arzuladığı halde yine atına binip de alaya girince bu tabii kırgınlıklardan kendisini bir türlü kurtaramadı. Çünkü her akıllı insan gibi o da kendine ne kadar güvense talihine güvenemezdi. En umulmadık yerden beklenmedik bir durum belirip de askerlikteki ustalığına ve kahramanlığına leke sürecek, arkadaşlar arasında ve kendisini koruyanların gözünde alçak olarak tanınacak diye üzülüyor ve bu kuruntu gönlündeki ıstırabı bir kat daha arttırıyordu.
Fakat yaratılışındaki kahramanlık, azmindeki kuvvet ve bilhassa izzet nefsinin başlıca meziyetlerinden olan namus hırsı ve gayreti yukarıda bahis konusu olan duygularına gerektiği şekilde mukabele ediyordu. Bu teessürlerin birbiriyle çarpışması daha düşman görülmeden Cezmi'nin hayal aleminde büyük bir cenk destanı açmıştı. Cezmi bu tasalar ve tereddütler düşman karşısına gelip de tüfek alevleri, kılıç parıltıları gözlerinde şimşeklenmeye başlayınca savaşı ne evvelce hayalinde canlandırdığı gibi eğlenceli buldu, ne de sonradan zannettiği kadar belalı. İçine girdiği gerçek durumu göz önüne alınca daha önce ezbere edindiği o iki zıt hayal de zihninden silinip gitti. Savaşın ne demek olduğunu şimdi çok iyi anlıyordu. Savaş denilen şey tehlike ve zafer ihtimallerinin ikisine de eşit derece elverişli bulunduğu gibi talihin de bir tecrübe yeriydi. Derviş Paşa genç bir kahraman, usta bir binici olduğu kadar da yaratılıştan çok heyecanlı ve hiddetli bir zattı. En küçük bir şeyden hemen parlayıverirdi. Düşmanla karşılaştıkları zaman kükremiş bir aslan kesildi. Düşman kendilerinden kat kat fazlaydı fakat o aradaki büyük sayı farkına hiç önem vermedi. Bayrağı altında bulunan üç dört yüz yiğitle koca bir ordunun ta kalbine, en can alacak yerine saldırmakta bir dakika bile tereddüt etmedi. Güya ki paşanın müfrezesi cihanı yakan müthiş bir alev, karşısına çıkan düşman ise bir yığın çer çöp ve yonga parçalarıydı. Birinci safta bulunan İran alayları ilk saldırışta eridi. Hiçbir kuvvetin karşı koyamayacağı bu müthiş saldırışla düşman ordusunun ümidi birden sarsılmaya başladı. Hatta bu sarsıntı bazı düşman tümenlerinde bozgun şeklini aldı. Düşman komutanı Tokmak Han, komuta ettiği koskoca bir ordunun küçük bir Türk müfrezesi önünde topu tüfeğiyle tabana kuvvet kaçmak rezaletini ölümden daha beter buldu. Kaçmakta olan askerlerini son bir gayretle derleyip topladı. Her biri Türklerin umduğundan daha kalabalık birer müfreze teşkil ederek Derviş Paşa kuvvetlerini dört yandan çevirmeye kalkıştı. Buna karşılık Derviş Paşa av sürüsüne dalmış şahin gibi saatte bir düşman birliğine saldırıyor ve her saldırışında pençesine rastlayan düşmanın kimini yerlere seriyor, kimini çil yavrusu gibi darmadağın ediyordu. Fakat ne çare ki saflarımız gittikçe seyrekleşiyor, şehit düşenlerin yerleri doldurulamıyor. Buna karşılık düşman askeri ise mütemadiyen takviye aldığı için azalmak şöyle dursun, bilakis gittikçe çoğalıyordu. İranlılar mütevali hücumlarıyla nihayet birliğimizi kuşatmaya muvaffak oldular ve bir hayli askerlerimizi de şehit ettiler. Derviş Paşa bu elverişsiz şartlar içinde bile yılmıyor, yanında sağ kalan bir avuç kahramanla ve göğüs göğüse, kılıç kılıca bir boğuşma ile düşmanı saatlerce hırpalıyor hırpalıyordu. Nihayet Tokmak Han tarafından üzerlerine dolgun mevcutlu bir süvari alayı daha sevk edildi. Bu taze kuvvet şiddetli bir saldırışla paşanın yanında bulunanlardan otuz kadar kahramanı şehit ettikten sonra topuz ve kılıç darbeleriyle kendisini de atından düşürdüler.
Genç ve kahraman Türk komutanı yaya kaldığı halde tek başına koca bir alayla bir hayli zaman uğraştı. Birbiri ardına üzerine saldıran üç İranlıyı birer kılıçla ikiye böldü. Bu olağanüstü savunma sırasında henüz sağ kalan Türk kahramanları üstün bir gayretle her biri etrafını saran İran kuvvetlerini yararak silahlarının yanında toplandılar. Derviş Paşa'nın askeri olduklarını gösteren aslanca bir saldırışla komutanlarının etrafını saran İranlıları dağıtarak kendisini yine atına bindirdiler. Cezmi her ne kadar sipahi ise de kendi alayından ayrılarak Derviş Paşa'nın mahiyetine girmiş ve elinde ordu komutanı tarafından verilen tavsiyeler bulunduğu için paşanın karargah mensupları arasına karışmış ve bu kahramanca saldırışa da katılmıştı. Tehlike henüz bitmiş değildi. Derviş Paşa düştüğü tehlikeden kurtulup da atını atlayınca yine müfrezesini çeviren düşman alaylarını ezmek umuduna kapıldı. Şiddetli şiddetli saldırışlara kalktı. Hatta galip gelme ümidi bile belirmeye başlamıştı. Fakat Tokmak Han üzerlerine üst üste taze kuvvetler sürüyor, düşmanın sayısı gittikçe artıyordu. Savaş üçüncü defa olarak kızışmaya başlamıştı. Bizim taraf ne kadar azaldıysa karşı taraf onun birkaç misli çoğaldı. Bu defaki çarpışma daha öncekilerle mukayese edilemeyecek derecede şiddetliydi. Her Türk eri en az sekiz on düşmanla boğuşmak zorunda kalıyor ve kanının her damlasına karşılık bir düşmanın canını alıyordu. Şehitlik şerbetini henüz içmeyenler arasında yaralanmadık hiç kimse kalmamıştı. Fakat o zamanın silahları bugünün silahları gibi öyle pek tesirli olmadığından çoğunun yarası hafifti. Kendi vücutlarını komutanlarına seve seve siper etmekte olan kahraman askerlerimizin sayısı çok azalmıştı. İranlılar şiddetli bir hücum ile paşanın sağ tarafında bulunan birkaç süvarimizi de şehit ettikten sonra bir okla paşanın atını öldürdüler. İkinci bir okla da kendisini yaralayarak yere düşürdüler. Durum bizim için çok tehlikeli bir safhaya girmişti. Cezmi bulunduğu birkaç yüz adım mesafeden paşanın düştüğü tehlikeyi görünce gözlerini kan bürüdü, tüyleri diken diken oldu. Adeta kendinden geçmiş denilecek heybetli bir tavırla. Serkeşlik etti tevseni, bahtı sitizgar, düştü zemine, saye letafı kirdgar. Beytini okuyarak ve paşa yerlerde yatıyor, dinini, milletini, devletini seven arkamdan gelsin diyerek kılıcın ağzına kargısını eline aldı. Ferhat Paşa'nın yadigarı olan Küheyla'nın dizginini boynuna attı, başını düşman üzerine çevirdi. Keskin üzengi paşanın bulunduğu tarafa hücum etti. Yanında bulunanlar da kendisiyle birlikte ileri atılmakta bir an bile tereddüt etmediler. Komutanlarını kurtarmak için belki rüzgarla yarışabilecek kadar hızlı koştuğu için paşanın etrafını sarmış bulunan düşman askerlerine herkesten önce o yetişti.
Birbiri ardınca birkaç düşmanı tepeleyerek silah kuvvetiyle açtığı bahadırlık yolundan bir melek gibi yaralının yanına vardı. Hemen yere indi, paşayı kendi atına bindirdi, saygıyla üzengesini öptüğü sırada öteki arkadaşları da yanlarına geldiler. Sayıları gayet az olan bu kurtarıcı müfreze sağdan soldan hala hücum eden düşmanları devamlı gayretleriyle püskürtüyor, hiçbirini komutanın yanına yaklaştırmıyordu. Atını paşaya verdiği için yaya kalan Cezmi de ani bir hareketle bir İran süvarisinin dizginine sarıldı. Fevkalade bir ustalıkla herifi öldürerek altındaki şah beğendiği atladı ve savaşan arkadaşlarının arasına karıştı. İşte bir avuç kahraman elbiselerine dökülmüş kan lekeleriyle hamiyet meydanının zafer anıtı olarak dikilen somaki birer heykel gibi dimdik, insanüstü bir gayretle düşmana karşı dayandılar. Aradan biraz vakit geçmişti ki düşman saflarının arkasında havadan bir siyah duman peyda oldu. Bir tarafı yerde sürünerek son süratle bize doğru gelmeye başladı. Tam o sırada bizim askerlerin arkasında da bir kızıl toz kalktı. Ucu göklere sarılarak nihayet şiddetle düşmana karşı yürümeye başladı. Manzara müthiş ve heybetliydi. Öyle ki tozun dumana dehşetine bakılsa yerler gökler birbirinin üzerine yığılıp geliyor sanılırdı. Düşman tarafından görülen duman, fırtınalı bir yağmur bulutu, bizim taraftan kalkan toz da ordu komutanı tarafından Derviş Paşa'nın imdadına gönderilen Özdemiroğlu Osman Paşa kuvvetleriydi. Birisi iki taraf için de göklerden inen bir kaza, öteki yalnız İranlar için ani bir bela olan tozlar, dumanlar birbirine ardınca savaş alanına yetişti. Bulutlar yüklü bulundukları yağmur damlalarını orduların üzerine saçmaya, Özdemiroğlu Osman Paşa da o damlalarla yarışırcasına kurşun yağdırmaya başladı. Bu taptaze Türk kuvvetlerinin ateşi bir yarım saat kadar devam edebilseydi, İran ordusu tamamen dağılırdı. Fakat ne yazık ki o devrin silahı sudan muhafaza olunur şeylerden olmadığı için yağmurun şiddetiyle on on iki dakika içinde bütün bütün kullanılmaz hale gelmiş ve iş yine kılıca dayanmıştı. O devirde ateşli silahları en iyi kullanan Türklerdi. İran ordusu Derviş Paşa ve hatta sonradan imdatlarına gelen Osman Paşa, Behram Paşa ve Ahmet Paşa tümenlerinin toplamından yine de yüzde yetmiş fazlaydı. Türklerin ellerindeki ateşli silahlar işlemez hale gelince İranlılar çoğunluklarına güvendiler, ordumuzla göğüs göğüse gelmekten çekinmediler. Osman Paşa Derviş Paşa'ya benzemezdi. Derviş Paşa insan kıyafetinde bir aslana, Osman Paşa da aslan saldırışında bir insan olduktan başka askerlik ve savaş bilgileri bakımından zamandaki komutanların hepsinden üstündü. İş kılıca dayandığı sırada dahi elindeki kuvvetleri büyük bir ustalıkla kullanarak düşmanın çoğunun hükümsüz bıraktı.
Öğleyin başlayıp güneş batıncaya kadar süren savaşta Osman Paşa sanki bir yıldırım kesilmişti. Bizim için nerede bir tehlike belirse hemen Hızır gibi oraya yetişiyor ve yalnız tehlikeyi önlemekle kalmıyor, orada galebe de sağlıyordu. Derviş Paşa öyle kendinden daha kıdemli, kendinden daha müktedir bir komutanın savaş alanına gelmesi üzerine komutayı Özdemiroğlu'na bırakmış, yarasını tedavi ettirmek için bir çadıra çekilmişti. Bununla beraber savaşın o aslında da düşmanın hücumlarına şiddetle karşı koyan ve düşman dayatmasına karşı en şiddetli hücumları yapan askerlerimiz yine Derviş Paşa tümeninden sağ kalanlardı. Onların en seçkini, en önde gideni yine Cezmi'ydi. İki taraf askerlerinin birbirine iyice karıştığı, savaşın en çok kızıştığı sırada Cezmi sol bacağından bir kargı yarası almış. Fakat onun da acısına alışmış olduğundan savaşı artık hiç önemsememeye başlamıştı. Hele Derviş Paşa'yı o müthiş tehlikeden kurtarmaya muvaffak olduktan sonra dövüşmeyi adeta cirit oynamaktan daha kolay görecek kadar nefsine ve talihine güveni artmıştı. Derviş Paşa çadıra çekilince Cezmi de hemen cesaretinin ganimeti olan şah beğendiği atı vurulmuş bir çadır uşağına emanet ederek kendi küheylanına atladı ve savaşa katıldı. Gösterdiği kahramanlık ve ustalığı yalnız bizimkileri değil, karşı tarafın kahraman sever kişilerini bile hayran bıraktı. Elindeki hamiyet kılıcı buluttaki yıldırımlar gibi düşman topluluklarının her birine çarptıkça şimşekler çaktırıyordu. Sırası düştükçe at silah kullanmakta öyle harikalar gösterdi ki Osman Paşa gibi vazifesinden başka bir şey gözü görmeyen, olanca dikkatiyle savaşı idare etmekte olan ciddi bir askeri bile vakit vakit adeta tertibatını unutturacak kadar hayranlıkla kendisini seyretmek zorunda bıraktı. Güneş batmak üzereydi. İki tarafın askeri son bir defa daha birbirine karıştı. Türklerin renk renk bayrakları İran topluluklarından meydana gelen garip karartılar içinde yer yer birçok elin semalar peyda etmiş gibi garip şekiller gösteriyordu. İranlar hava iyice kararıncaya kadar bulundukları yerde ister istemez dayanmak zorunda kaldılar. Nihayet karanlıktan faydalanarak tabana kuvvet kaçtılar. Savaş alanında beş bin kadar ölü ve yaralı ile bir o kadar da esir bıraktılar. Çadırlarını, silahlarını ve diğer savaş araçlarını galiplere terk ederek becerebildikleri kadar uzaklara kaçtılar. Ordularının kılıçtan artık almış perişan birliklerini bütün bütün dağılmaktan ancak bu suretle kurtarabildiler. Osman Paşa savaş alanından dönünce ilk işi Derviş Paşa'nın hatırını sormaya koşmak oldu. İki komutan savaşa dair konuşmaya başladılar. Derviş Paşa söz arasında bir münasebet düşürerek Cezmi'nin kahramanlığını ve kendisini o müthiş tehlikeden nasıl kurtardığını anlatarak bu gencin mükafatlandırılmasını rica etti. Osman Paşa bu sözlere karşı Ben de bugün Kula adlı bir sipahi gördüm. Paşalarımızdan ziyade işe yaradı. İnşallah ikisini birden mükafatlandırırız deyince Derviş Paşa ordu içinde Kula adlı bir adam olarak kendisini kurtaranın da yine aynı sipahi olduğunu söyledi. İnsan kıymetini çok iyi bilen Özdemiroğlu. Öyleyse bu çocuk iki kat mükafata layıktır diyerek Derviş Paşa'nın adamlarına Cezmi'yi hemen buldurarak kendi yanına göndermelerini sıkı sıkıya tembihledi ve çadırına döndü. Cezmi'yi bulup komutanın yanına götürdüler. Koskoca paşa hemen yerinden kalktı ve öyle tek atlı bir sipahiyi "Gel oğlum" hitabıyla kucaklayarak alnından öptü. Taltiflere gark etti. Başına kendi eliyle iki çelenk taktı. Arkasına güzel bir hilat giydirdi. Ayrıca beş yüz altın ile yine altın saplı bir kılıç ve zümrütlü bir hançer ihsan etti. Paşa bunlarla da yetinmeyerek başka bir isteği olup olmadığını sorunca Cezmi, "Paşamızın nusretinden, devletimizin devamından başka hiçbir ricam yoktur. Hem olsa bile söylemeye utanırım. Bendeniz İstanbul'dan bir kansız kılıç, bir soğuk tüfekle gelmiş tek atlı bir sipahiyim. Savaşa yalnız bir kere girdim. Derviş Paşa'ya at yetiştirmek gibi ufacık bir hizmetle bu kadar ihsanlarınıza mazhar oldum ki gerçekten bunların en küçüğüne bile layık değilim" cevabını verdi. Gerçekten de Cezmi'nin yukarıda etraflıca belirttiğimiz ahlak ve emellerine göre gözünde para, hançer, hilal vesaire gibi şeylerin o kadar önemi yoktu. Fakat kazandığı çelenkler gölgesi kimin başına konarsa bir devlet tacına erişmek meşhur olan devlet kuşu sahiden mevcut olsa da onun kanadından yapılmış olsaydı ancak bu kadar sevinebilirdi. Mamafih mükafat bunlarla da kalmadı. Derviş Paşa ki kahramanlığı kadar cömertliğiyle de dillere destandı. Cezmi'ye yarı mevcudunu vererek bol bol ihsanlarına gark etti. O zamanın iyi bir geleneğine uyarak öteki paşalar da birbirleriyle yarışırcasına Cezmi'yi bol bol mükafatlandırdılar. Öyle ki Cezmi iki gün içinde orta hallilikten zenginliğe yükseliverdi. Bütün bunlardan başka Osman Paşa Cezmi'nin hallerinden ve konuşmasından onun kültürlü bir genç olduğunu sezerek kendisini sipahilikten müteferrikalığa nakşetmiş, öyle hem kalemi hem kılıcı ile hizmete müktedir, her türlü eğitime ve ilerlemeye istidatlı bu eşi bulunmaz genci tamamen kendi yanına almıştı. Cezmi de Osman Paşa'nın mahiyetinde feyz ve şöhret imkanlarını çok daha elverişli gördüğü için bir yandan çok seviniyor fakat bir yandan da kendi karakterine çok yakın bulduğu Derviş Paşa'dan ayrılacağına son derece üzülüyordu. Arkası yarın.